Merhaba arkadaşlar. Yamaha bisiklet ekran kullanımı ile ilgili e, daha önce çekmiş olduğum videolar arasında bazı paylaşımlarım olmuştu. Ancak yine de e, birçok arkadaşımdan yine e, video aralarında olduğu için bu görüntüleri kaçır, kaçırıyorlar herhalde. Çok soru geliyor. E, bir dolu bataryayla kaç kilometre menzil veriyor? E, ekran nasıl kullanılıyor gibi. Biliyorsunuz bir Yamaha kullanıcı destek grubu oluşturdum. Bu grupta e, bütün arkadaşlarımızı da davet ediyorum. Kullanıcısı olan ya da e, kullanmaya aday olan arkadaşlarımız e, bütün videolarımın altında bir WhatsApp daveti var. Oraya tıklamaları halinde otomatikman gruba katılıyorlar. E, bunu bilgi olaraktan paylaşayım. E, Yamaha e-bike kullanıcıysanız ya da kullan almayı düşünüyorsanız burada birçok arkadaşımız şu anda e, bu platformda kayıtlı. Birlikten kuvvet doğar diyoruz ve e, birlik beraberlik içerisinde arkadaşlarımızla hareket ediyoruz. Yeni kullanıcı adaylarından da gelecek olan sorulara e, gerek ben gerek diğer arkadaşlarım, bilgi sahibi olan tüm arkadaşlar e, ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, sizler de bu platforma üye olursanız orada sorduğunuz sorularınıza arkadaşlarımız yardımcı olacaktır. Konumuza dönelim. Ee, bir bataryayla arkadaşlar full doluysa e, bilgis- bisikletiniz yüz altmış dört kilometre. Eco Plus modu. Yani şu modda şuradan Eco Plus moduna indiriyoruz. Artı Eco yazdı. Eco Plus modu. yüz altmış dört kilometre taahhüt ediyor. Eco modda yüz on kilometre taahhüt ediyor. Ee, standart modda seksen kilometre. Yüksek modda yetmiş kilometre taahhütte bulunuyor. Bir de bunun e, artı şöyle uzun bastığınızda otomatik, şurada göreceğiz A yazdığı zaman otomatik mod. Otomatik modda da kullanım sağlarsanız yetmiş dört kilometre size menzil sunuyor. E, otomatik mod yeni kullanıcılar için tavsiye ettiğimiz mod. Yani e, çok rahat olarak kullanabilirsiniz bu modda. E, siz e, ayağınızla verdiğiniz güç oranında hissediyor bisiklet e, ve ona göre güç uygulaması ve mod uygulamasına geçiş yapıyor. Bu da Yamaha'nın artı e, gördüğüm taraflarından bir tanesi. Şimdi burada bisiklette menzili nasıl görebiliyoruz? Şu anda gördüğünüz gibi trip. Trip sıfırlamasını e, dün daha önceki çekimde de göstermiştim. Önce trip sıfırlamasından başlayayım anlatımıma. Şimdi tripteyken arkadaşlar şu iki butonu, alt üst iki butonu ortadan bastığınız zaman bakın gördüğünüz gibi trip sıfırlandı. Yani şu iki mod butona aynı anda basıyorsunuz. Ve bir müddet sonra e, trip sıfırlanıyor. Şimdi e, alt butona uzun süre bastığınız zaman bakın range, yani şöyle kısa basışlarla şey, yani şu otomatik moddan çıkartıyoruz önce. Kısa basışlarla gelelim. Şimdi e, yüz elli dört kilometre diyor ki ben sana mevcut bataryayla e, destek ederim. Yani neden şu anda yüz altmış dördü görmüyorsunuz? Dolu batarya gözüküyor ama dün biz bu e, şarj ettikten sonra bu bisikleti eşim kullandı. Kullandığı için bataryadan bir müddet tüketim oldu. Tam tüketim olmadığı için bir diş kadar şu anda full dolu gözüküyor. Bu sebepten dolayı yüz elli dört görüyorsunuz. Burada normalde full doldurduğunuz zaman yüz altmış dört kilometre olduğunu göreceksiniz arkadaşlar, siz de bakarsanız. Şimdi bir üste geldiğimiz zaman Eco modu diyor. Eco modda şu anda yüz üç kilometre gösteriyor. Ee, bunu da yüz on kilometre olarak göreceksiniz. Ee, şu altta range dediği zaman arkadaşlar bu sizin, e, bu modda kaç kilometre yol daha gidebilirsiniz teorik olarak gösteriyor. Tabii fiiliyatta bu kilometre hep değişiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kullandığınız, e, yolun durumuna göre bozuk yoldasınız, bayırdaysanız, düz yoldaysanız, daha meyilli yolda aşağı doğru gidiyorsanız gibi gibi rüzgarı önden alıyorsunuz, arkadan alıyorsunuz. Sizin kilonuz, performansınız, yani bu gibi faktörler, e, gideceğiniz yani şu standart değeri etkileyecektir. Ben bu bisikletle, e, ilk aldığımda, e, sadece yokuşlarda kullandım elektrik desteğini. Yüksek modlarda kullandım. E, elli iki kilometre, altmış bir kilometre gibi değerlerde bu bataryayı bitirdim. E, daha sonra bir uzun tur yaptım. iki yüz altı kilometrelik bir tur oldu bu. Bu turda da, e, yani iki yüz altı kilometreden sonra bataryayı bitirdim. Yani o biraz kas gücümü de kullandım. Kendi performansımı da katarak sadece ve sadece Eco ve Eco Plus modlarından destek alarak bir dört kilometre kadar, e, Zorunlu olarak çok dik bir yokuştu. E, Tekirdağ çıkışı Hayrabolu yol üzerinde orada full destek aldım. İlaveten e, bu tur içerisinde e, Lübise Festivali'ne katılmıştım. Bisikletimi denemek isteyen arkadaşlar e, otomatik modda kullandılar, yüksek modda kullandılar. Yani aşağı yukarı bir beş altı kilometre diyelim. E, bütün kullanıcıları toplarsak e, bu kadar bir yol yapılmış diyelim. Bu kadar modda da yüksek destekten faydalandılar. E, onun harici benim kullanımım Eco Plus ve Eco modu şeklinde iki yüz altı kilometre. Dün bir menzil testi yaptım. O da yüz yirmi beş kilometre. Yani Tekirdağ'ın içerisinde yer yer e, bayırlar, düzlük ve kullanıcı değişikliğiyle farklı kullanıcılarla e, totalde bir batarya yüz yirmi beş kilometre eşlik etti. Bu da çok iyi bir değer arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şuraya bir üste bastığınız zaman bakın bu rakam değişti. Range yetmiş beş oldu. Yani standart modda size diyor ki yetmiş beş mo-, kilometre daha destek verin. Bunu full batarya olsa seksen kilometre gösterecek burasını. Bir üste yüksek, e, destek seviyesine geldiğimiz zaman şu anda bende altmış altı range gösteriyor. Tekrar söylüyorum, batarya full göstermesine rağmen dün kullanıldı. Siz de full bataryayı fulllediğiniz zaman burası yetmiş gösterecek. Otomatiğe almak için uzun basıyorsunuz en üst butona, şu butona, e, ve orada auto yazdığı zaman otomatik moda gelmiş oluyorsunuz. Burada normalde yetmiş dört rakamını göreceksiniz full dolu bataryada. Bana şu anda dünkü kullanım sonrasında yetmiş kilometre vaat ediyor. Arkadaşlar şuraya uzun bastığınız zaman, e, oda yazan yer şu ana kadar bisiklete ilk kullanımınızdan bugüne kadar toplam kaç kilometre olduğu bilgisini içeren alan. Benim beş yüz elli dokuz kilometre olmuş ilk aldığımdan bugüne kadar ki pedalladığım, e, menzil. E, uzun basarsanız ikinci kez trip'i, az evvel sıfırlamıştık trip'i. Yani bu trip nedir? Günlük kullanımımız. Bunu sıfırlarsanız hangi ihtiyacınız doğrultusunda, atıyorum ben bu tura çıktım, kaç kilometre yol yaptım, onu görmek isteyebilirsiniz. Bir bataryayı fullledim. E, bitene kadar kaç kilometre yol yaptım. İşte bataryayı fullersiniz, tribi sıfırlarsınız. Bataryanın sona geldiği zaman, e, tribe baktığınızda işte şu, atıyorum yüz on kilometrede ben bu bataryayı tüketmişim. Bu bilgiyi görebilirsiniz. E, başka ne olabilir? Sabahleyin işte bir güzergah belirlediniz. Bir tura çıktınız. Sabah tribinizi sıfırlarsınız. Hani batarya takibiyle, e, değil de başka bir amaçla kullanım. E, dersiniz ki turunuzu tamamlarsınız. Dönüşte, e, bakarsınız buraya. Total olaraktan o günlük, e, Pedalladığınız kilometreyi burada görebilirsiniz. Her gün mesela tura çıkarken bunu böyle sıfırlayabilirsiniz. Bu bilgiye buradan ulaşırsınız. E, mod değişikliği, daha doğrusu e, buradaki bilgi değişikliğini şu alt butona, şuradaki e, alttaki butona uzun basarak bakın ekranda e, hemen yer değiştirdi. Bilgi değişikliği oldu. Range alanına geldiğiniz zaman da e, işte hangi moddaysanız bisikletinizi o an kullanırken, e, diyelim ki Eco Plus modundasınız. İşte ekranınız bu haldeyken seyrediyorsunuz. Burası size an an e, daha şu kadar yol gidebilirsin bilgisini vereceği alandır arkadaşlar. Kod mod değiştirdikçe bu bilgi değişecektir. Bir de o bilgi an ve an artıp yükselebiliyor. Bisiklet e, beyni sizin yoldaki işte gidişatınıza göre, baskı uygulamanıza göre, gücünüze göre bu bilgiyi hesaplayıp tekrar revize edip size değişik bilgiler verebiliyor arkadaşlar. Hani bu az evvel bana yüz üç veriyordu, şimdi niye yüz on veriyor? Aa bu bozuk. Yok, bozuk değil. Yani o sizin o anlık e, pedala basış uyguladığınız gücünüze göre an an değişen bir e, alandır burası. Bilginiz olsun. E, şu alanda tekrar şey yapıyorum. Uzun basarsanız otomatik modu. Otomatik modu iken tuşların hiçbirisi size cevap vermiyor. Tekrar uzun basarsanız ondan sonra diğer e, artı eksi veya şuradaki mod değişikliği e, bilgilerine geçersiniz. Eco Plus'tan bir alta indirdiğiniz zaman bu durumda e, ne yapıyor? Hiçbir şekilde size destek vermiyor. Sadece burada kilometre sayıcı, kaç kilometre hızlı gittiğiniz bilgisini veriyor ve tribe e, o günkü kilometrenize işte kat ettiğiniz mesafeyi ilave ediyor. Yani siz hiç destek almayacaksınız. Şöyle ekranı tek tuşla kapatırsınız. Böyle de kullanabilirsiniz. E, ben o bilgilere ihtiyacım yok derseniz bunu kapatıp da kullanabileceğiniz gibi açarsınız. E, en alt seviyeye getirirsiniz ve burada bisikletinizi kullandığınız zaman hiçbir şekilde enerji tüketimi yapmadan e, pedallamaya devam edersiniz. Arkadaşlar bu e, ekran haricinde e, kilometre bilgisi dışında şöyle bir bilgi de vereceğim. Bu konuyla ilgili arkadaşlardan soru geliyor. Burada bir U S B girişi var arkadaşlar. Şöyle plastik e, Kapak var. Şu kapağı açtığımız zaman şöyle bir U S B girişi var. Görüyorsunuz. Telefon şarjı için değil arkadaşlar. Ee, anladığım kadarıyla arkadaşlarla görüş, görüş paylaştık. Burası e, yazılım güncelleme ya da e, bilgisayar, şey pardon, şeyinizde, bisikletinizde bir arıza varsa bilgisayara bağlayıp arızanın nedenini görmek ya da e, tamiratıyla ilgili e, servisin işlem yapmasıyla ilgili bir alan olduğunu düşünüyorum. E, bu bisiklette cep telefonunuzu şarj edebilir miyiz buradan diye sorular var. Buradan cep telefonu şarj edemiyorsunuz. Ben denedim. Böyle bir özellik yok arkadaşlar. Bir de e, aktaracağım şu. Bisikletinizi şuradan şarja taktığınızda e, maalesef bisikletin kadrosu üzerinde hiçbir yerde e, batarya hangi durumda olduğunu göremiyorsunuz. Bunu görmeniz için şunu kapatalım. Diyelim ki bu pozisyonda bir kez açtığınızda şurada e, batarya hangi seviyede onu görüntüleyebilirsiniz. Şöyle bastığınız zaman tekrar ekranı kapatabilirsiniz. Bir batarya yaklaşık dört saatte doluyor arkadaşlar. Ee, bunun bilgisini de paylaşayım. Bu konuyla da ilgili bayağı bir soru geldi. Ee, dört saatte kendi kendine şarj oluyor ve bataryayı e, şarj dolduktan sonra başında beklemenize gerek yok. Burada kablo takılı vaziyette durabilir. Sabaha kadar da durabilir. Kendisi otomatikman sistemi kapatıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani dört saatte doluyor diye aman saate bakayım, ben dört saat sonra fişini çekeyim. Yok arkadaşlar, takın. Ee, siz istirahatinizi edin veya işte işiniz varsa işinizi halledin. O kendi kendine sistem kapayacaktır.